Herkese merhaba. E, bu videomda ameliyattan sonraki süreçte en çok aldığım soruların cevaplarını e, yanıtlayacağım. Böylece bu sorular da aslında e, benim araştırma yaparken en çok merak ettiğim sorulardı. Birçok şeyin cevabını bulamamıştım. Şimdi bunların cevabını e, arayanlar için ben hepsini bir video topladım ve sizlere bunları aktaracağım. İlk sorumdan başlayayım. Ameliyat ağrılı bir süreç mi? E, ameliyat aslında ağrılı bir süreç değil. Ben kendimden örnek vereceğim ama e, benim ameliyatta beklenmedik şeyler oldu. Benim mide kapakçığımda bir açıklık vardı. Bunun da ameliyat edilmesi gerekiyordu ve ameliyat sırasında bir kanama oluştu. Bu beni ağrılı bir sürece yönlendirdi ve beş gün hastanede kaldım. Çevremden araştırdığım kadarıyla ve bildiğim kadarıyla beş gün değil ikinci günde taburcu olabiliyorsunuz. Ama ben ilk iki günümü hiçe sayarsam sonraki üç günüm evet daha konforluydu. Ben tedbir amaçlı hastanedeydim. Ee, ama çok ağrıyor diyenler e, mutlaka bir başka bir sıkıntısı olduğundan ağrıyor diyordur. Bence e, sezaryen ameliyatını bilen var mı bilmiyorum, kıyaslamak gerekirse. Sezaryandan daha hafif bir ameliyat. Sonuçta kapalı bir ameliyat. Dikişiniz yok. Delik kapalı yöntemlerle ve hiçbir sıkıntısı yok. E, bu korkulacak bir ameliyat değil. İkinci sorumuz ise sıvı döneminde açlık hissettiniz mi? Kesinlikle şöyle bir şey, ameliyattan sonra sıfır açlık. Hiçbir şekilde açlık hissetmiyorsunuz. Zaten ame-, e, şeyde, hastanede elma suyu gibi ve normal su, şeffaf sular tüketmeye başlıyorsunuz. E, yavaş yavaş yudum yudum pipetle böyle minik minik içiyorsunuz. Size ne kadar içmeniz gerektiğini söylüyorlar zaten. Kaç saatte bir, yanlış hatırlamıyorsam iki saatte bir yüz yüz elli milim bir çay bardağı kadar sıvı tüketiyorsunuz. E, suyu da yudum yudum sürekli şişe elinizde olacak. Ağzınızı ıslatır gibi su içiyorsunuz. Açlık sıfır. E, bu da hiç korkulacak bir konu değil. Üçüncü soruya geçeyim. Canınız çekiyor mu? Ee, arkadaşlar sıvı ve püre döneminde canınız asla hiçbir şey çekmiyor. Hani şey diyorlar ya, mideyi alırken midenin o e, beyine sinyal gönderen istek kısmını da alıyoruz diye. Bence gerçekten doğru. İlk bir aylık bu sizin asıl en zor korktuğunuz süreçte canınız kesinlikle hiçbir şey çekmiyor. Açıkçası e, benim yanımda eşim refakatçılık yaparken babam hastane odasına kebap falan bu tarz bir şeyler getirdi eşimin yemesi için. Yani eşim yemek istemedi çekindiğinden ama kesinlikle canım çekmedi, istediğin gibi yiyebilirsin dedim. Ve ben ki hani bu tarz yiyeceklere dayanamayan birisiydim. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Canınız ilk bir aylık süreçte hiçbir şekilde yemek çekmiyor. Dördüncü sorumuz, püre döneminde e, açlık hissettiniz mi? Püre döneminde de açlık hissetmiyorsunuz. Püre dönemi artık sıvı döneminden sonra bir tık daha vücudunuzun böyle yeni işte katı beslenmeye alıştığı bir dönem. Hani mideyi alıştırmak amaçlı yiyorsunuz. E, mesela işte köz patlıcanı yoğurtluyorsunuz. Rendelenmiş havucu soteleyip yoğurtluyorsunuz.
Ya da işte et, işte eti püre haline getiriyorsunuz. O şekilde düşünün. E, hatta sırf yemek zorunda olduğunuz için yiyorsunuz. E, canınızın istediği için değil. Hani tekrar bahsedeyim, en yüksek kiloyu verdiğimiz dönem zaten bizim sıvı ve püre dönemi. Sıvı ve püre döneminde e, bu beslenmemiz mideyi alıştırmak için bebek gibi düşünün. altı ay anne sütü, altı aydan sonra yavaş yavaş ek gıdalara geçiyorsunuz. Bunun gibi düşünün. E, biz de mideyi yavaş yavaş normal hayata alıştırmaya çalışıyoruz. E, püre döneminde de kesinlikle açlık olmuyor. Can çekmesi de olmuyor. Protein tozu tükettiniz mi? Ben protein tozu tüketmedim. Doktorum bana yeterli miktarda protein alırsam tüketmeme gerek olmadığını söyledi. Ki ben zaten tüketmek istemiyordum. Bunun için ne yaptım? Et suyu ve tavuk suyuna ağırlık verdim. Diyetisyenimin de önerisiyle Pınar proteinler var. Sütler böyle büyük şişelerde. Gün içerisinde onu içiyordum. Hatta böyle kakaolusu falan var. Onlar kahve sevenler için çok büyük alternatif. Kahve içiyormuş hissiyatı verebilir size. Dediğim gibi protein tozu tüketen kişiler de var. Mesela şeyden biliyorum. Çok yüksek kiloyla yüz kilonun üzerinde ameliyat olmuş birisi, sanıyor, yanlış bilgim olmasın ama sanıyorum bu tarz kişilere protein tozu mutlaka veriliyor. Çünkü çok ciddi bir kilo kaybı olacak. Vücuttan çok ciddi bir protein şey kilo atımı olacak. Protein kaybetmesin, kas kaybetmesin, ciddi bir sarkması olmasın diye protein tüketimi çok önemli. Bunu bahsetmiş olayım. Bir diğer soru da vitamin takviyesi aldınız mı? E, vitamin takviyesi şöyle, benim ilk ameliyat olduğumdan beri doktorum Pharmaton ya da Supradyn'in hap kapsül şeklinde olanlarından verdi. E, toz olanlarını da tüketenlerini duydum ama asla toz değil. Ben bir yıl e, bunu kullandım ve bana bu çok kendimi iyi hissettiriyordu. Günlük yaşantımda enerjimi çok arttırıyordu. Bir yıldan sonra da kendi isteğimle tüketmeye devam ettim bunu. Bu şekilde. Bir diğer merak edilen soru da sarkma oluyor mu? Ee, sarkma sanırım genetik bir şey mi, kişiden kişiye değişiyor mu bilmiyorum ama spor yapmazsanız, yeterli protein tüketiminiz olmazsa evet sarkma oluyor. E, bende de bir miktar oldu ama bunu şu an sporla toparlamaya çalışıyorum. Yani yüzde yüz sarkmadan bu süreci atlatan birisi var mı pek bilmiyorum. Çevremden de takip ettiğim kadarıyla herkes de az miktarda olsa sarkma oluyor. İlk etapta sorularımız bu kadar. Devamını bir sonraki videoda getireceğim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ameliyat sonrası ne zaman normal hayata dönebiliyoruz? Ameliyat sonrası genelde birinci haftadan sonra çalışan insanlar için çalışabilir raporu verilebiliyor. Ben kendimi baz alırsam ilk beş gün hastanede yattığım için ikinci hafta rahat bir şekilde normal hayata dönebilirsiniz. Ben ameliyatımın yedinci gününde altı yedi saatlik bir araba yolculuğu yaptım. İşte ailemin yaşadığı şehirden kendi yaşadığım şehire geldim. Ee, baktığınız zaman yani birinci haftadan itibaren her şey normal giden bir kişi normal hayata dönebilir. Biraz ağır yaşayan birisi ikinci haftadan sonra normal hayatına başlayabilir. Ben ikinci haftadan sonra ev işi, süpürme gibi yavaş yavaş işlerimi de yapmaya başlamıştım.
Ee, diğer soru, ameliyat olmak için şartlar neler? Ameliyat olmak için vücut kitle endeksinizin otuz beş ve üzeri olması gerekiyor. otuz beş ve üzeri olduğu zaman özel hastanelerde bu ameliyatı yaptırabiliyorsunuz. Ama sigortanın, devletin karşılaması için, devlet hastanelerinde yaptırmanız için kırkın üzerinde olması gerekiyor. Ve sanırım yan, yandaş bir rahatsızlığınızın da olması gerekiyor. Şimdi bunun en iyi değerlendirmesini doktorunuz yapar tabii ki. Ee, mesela otuz beş olup da onay alamayan, e, birkaç kişi duydum. Ya da yandaş bir rahatsızlığı olduğundan dolayı vücut kitle endeksi otuz beşin altında, otuz üç iken, otuz iki iken ameliyat olanları da duydum. Benim, e, bir elli altı boyum var ve seksen üç kilo ile ameliyat oldum. Tam otuz beşti ve, e, gizli şekerim çıkmıştı. Bunun yanında çok fazla sağlık sorunlarım vardı gündelik hayatımı etkileyen. Benim için doktorum, e, ameliyat onayı verdi ve ameliyat oldum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.